Osmanlı olsaydı Abdullah Öcalan'ı paşa yapar, muhtemelen de Bodrum'a, Türkbükü'ne yerleştirirdi.
Şaka gibi ama değil. Kürt açılımındaki keskin görüşleriyle tanınan AK Parti İstanbul Milletvekili Özlem Türköne'nin eşi Profesör Mümtaz Türköne şimdi de terörist başına paşalık istedi. Bunu isterken de tarihe, Osmanlı İmparatorluğu'na uzandı.
Devlet kan davası gütmez. Osmanlı isyan bastırırken isyanı çıkartanlar eğer gelir uzlaşırsa isyanın elebaşları ile e, oturuyor, bir anlaşma yapıyor. E, genellikle onlara paşa unvanı veriyor. Uzak bir yerde mecburi ikamete tabi tutuyor ve maaşa bağlıyor.
Türköne'nin açılımına ilk yorum gazeteci Okay Gönensin'den geldi. Gönensin, Bodrum'da ikoncanlarla apocanlar beraber takılır dedi.
Takılsınlar. Benim açımdan bir sakıncası yok.
Profesör Türköne'nin tek talebi bu değil. Ona göre genel